Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kaçır konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Sayın Bakanlarım, değerli misafirler, Kimya Teknoloji Merkezi açılış töreni vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Kimya sektörümüzün teknoloji geliştirme ve test altyapısının ileriye taşınmasında önemli bir basamak olarak gördüğümüz ve 165 milyon lira yatırımla hayata geçirilen bu projenin sektörümüz, ülkemiz ve milletimiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kıymetli dostlar, Milli Teknoloji Hamlesi vizyonumuz doğrultusunda ülkemiz değerli ve yüksek teknoloji üretimin odağında daha ileri taşıyacak adımları hep birlikte kararlılıkla atıyoruz. Yerli ve milli üretimde lokomotif rol üstlenen sektörlerin tamamını sahip olduğumuz imkanların tümüyle destekliyor, sürdürülebilir büyümenin önünü açıyoruz. Sayılarını 191'den 364'e yükselttiğimiz organize sanayi bölgelerimiz ve kurduğumuz 45 endüstri bölgesiyle Türkiye bugün küresel bir üretim üssü haline geldi. Kurduğumuz 105 teknoparkta 11 binden fazla teknoloji girişimi inovasyon odaklı çalışıyor. Özel sektörümüzün öncülüğünde 1600'den fazla Ar-Ge ve tasarım merkezimiz katma değerli üretime ivme kazandırarak projeler geliştiriyor. Güç teknoloji geliştirme ve üretim kabiliyetiyle inşa ettiğimiz sağlam altyapımızı bilecek unsurları devreye aldık, almaya devam ediyoruz. Ar-Ge harcamalarımızın yıllık 1 milyar 200 milyon dolardan 16 milyar dolara yükselmesi, Ar-Ge personel sayımızın 29 binden 291 bine çıkması verdiği desteklerin etkinliğinin göstergesi. Sanayimizin yüksek teknoloji odaklı büyümesini tüm sektörlere yayacak projeleri hayata geçirmeye inşallah hep birlikte devam edeceğiz. Oluşturduğumuz güçlü altyapı sayesinde tüm sektörlerimizi ülkemizin büyüme ve kalkınma sürecine entegre ediyoruz. Günlük yaşam ihtiyaçlarından kritik sektörlere hemen her alanda yapı taşı olan kimya sektörümüz ülkemiz için stratejik öneme sahip alanın başında yer alıyor. Kimya sektörünün yenilik, dönüştürücü ve çözücü gücü günümüz dünyada giderek etkisini artırıyor. Kimya teknolojileri, yeni nesil çip üretimi alanlardaki ve petrol türevlerinin yerini alacak yenilenebilir ham maddelerin üretimindeki rolüyle geleceğin teknolojilerinin tetikleyici konumunda. Dünyada kimya sektöründe gerçekleşen inovatif çalışmalar sürdürülebilirliğin ve ekolojik dönüşümün anahtarı olarak görülüyor. Ayrıca binlerce farklı nitelikte ürünü sanayiciler ve tüketicilerle buluşan sektörün tedarik zincirlerinde oluşturduğu ileri ve bağlantılar sanayinin birçok sektörünün gelişimi için katalizör rol üstleniyor.
Bu doğrultuda kritik teknolojilerde tam bağımsızlık hedefimize ulaşmak ve üretim altyapımızı daha da güçlendirmek adına kimya sektörünün üretim ve teknoloji yetkinliklerini geliştirmeyi stratejik bir öncelik olarak görüyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak yatırım teşviklerimizle, devreye aldığımız destek enstrümanlarımızla sektörümüze katkı sunmaya devam ediyoruz. Yatırım teşviklerimizle kimya sektöründe gerçekleşen yatırımlar için AK Parti hükümetleri döneminde 368 teşvik belgesi düzenledik. 1 trilyon 100 milyar lira yatırımın ve 102 bin nitelikli istihdamın önünü açtık. Katma değer odaklı projelere Ar-Ge'den seri üretim, uçtan uca destek sunduğumuz teknoloji odaklı sanayi hamlesi programında kimya sektörümüzde yatırım tutarı 1,5 milyar liraya ulaşan 20 projeye destek sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası işbirliği halinde sürdürdüğümüz yatırım taahhütlü avans kredisi programında öncelikli ürün listemin içinde bulunan 184 ürünün 91'i kimya ürünleri. TÜBİTAK, KOSGEB ve kamu ajanslarımız vasıtasıyla uyguladığımız programlarla da kimya alanındaki projelere 16 milyar lira katkı sunduk. Bu destek mekanizmalarının yanında oluşturduğumuz planlı sanayi alanlarıyla da müteşebbislerimize dünya standartlarında altyapıya sahip yatırım alanları sunuyoruz. Halihazırda 45 endüstri bölgemizin 7'si kimya sektörü için kurulmuş durumda. Organize sanayi bölgelerimizin 136'sında kimya tesisi yer alıyor. Kimya sektörü rekabetçiliği için kritik gördüğümüz kümelenme anlayışıyla sektörümüzü daha ileri taşımak üzere 4 kimya ihtisas organize sanayi bölgesi kurduk. Yerli ham madde ihtiyacımızı karşılamak, değeri yüksek, çevre dostu ve rekabetçi ürün üretmek ve yenilikçi kimya teknolojilerinde de öncü olmayı sağlamana büyük ölçekli ve entegre petrokimya yatırımlarını da desteklemeyi sürdürüyoruz. Önümüzdeki dönemde Adana Ceyhan oluşturmakta olduğumuz 30 milyon metrekare alanda sektörümüzün ve ihtiyaç duyduğu entegre kimya tesisi yatırımlarını da inşallah sizlerle birlikte hayata geçireceğiz. Sektörümüzün üretim altyapısını güçlendirecek bunlarla eş zamanlı olarak kimya alanında Ar-Ge inovasyon kabiliyetini genişletecek projeleri de birlikte hayata geçiriyoruz. Teknoparklarımız bünyesinde faaliyet gösteren 191 firmamız ve çoğu sanayi tesislerimizin bünyesinde yer alan 76 Ar-Ge ile bugüne dek 1,8 milyarlık katkımızla inovatifler geliştirdik. Bugün de sektörümüzün test ve teknoloji geliştirme yapısında kritik öneme sahip Kimya Teknoloji Merkezi'nin açılışındayız. Ülkemizin teknoloji üssü olarak konumladığı Bilişim Vadisi bünyesindeki merkeze 39'u bugüne kadar ülke gerçekleştirilmeyen üzere 209 test ve analiz yerli imkanla icra edilecek. Ayrıca merkezimiz KOBİ'lerimizin yapacakları Ar-Ge çalışmalarında ihtiyaç duydukları insan kaynağına ve yüksek maliyetli cihaz analize daha kolay erişim imkanı sağlayacak.
Firmalarımıza ulusal, uluslararası ölçekte projelerde danışmanlık hizmeti sunuyor. Kimya Teknoloji Merkezi'nde yer alacak Kimya Kuluçka Merkezi de az önce Adil Bey anlattılar. Girişimcimizin inovatif projesini destekleyerek ülkemizden startuplar doğmasına hizmet edecek. 2030'a kadar ülkemizden 100 Turcorn, 100 teknoloji girişimi çıkarmacılığımızda inşallah güç katacak. Biz de ülkemize doğrudan fayda sağlayan, sanayimize, teknoloji ve inovasyon sistemine önemli katkılar sunan kimya sektörümüzü tüm imkanlarımızla desteklemeyi sürdüreceğiz. Ülkemizi yatırım, istihdam, üretim, icat ve ihracat rotasında kalkındırma gayretimize ortak tüm yatırımcılarımızla birlikte omuz omuza yürümeye devam edeceğiz. Sözlerime son verirken Kimya Teknoloji Merkezimizin ülkemiz ve sektörümüz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kimya sanayimize, Ar-Ge ve inovasyon ekosistemimize yeni bir soluk getirecek olan merkezimizin hayata geçmesinde emeği geçen İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçıları Birliği başta olmak üzere Ticaret Bakanlığı'na, Sanayi Teknoloji Bakanlığı'ndaki çalışma arkadaşlarımıza ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu merkezin kuruluşunun öncülüğünü yapmış olan önceki dönem Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank Beyefendi'ye, önceki dönem Ticaret Bakanımız Sayın Mehmet Muş Beyefendi'ye ve emeği geçen herkese huzurlarınızda bir kez daha şükranlarımı sunuyor. Sizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza kıymetli konuşmalarından ötürü teşekkür ediyoruz. Efendim sizi bir süre daha sahnede ağırlayacağız. Sayın Pelister'e hediye takdim etmek üzere. Buyurun. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Son olarak Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanımız Sayın Başkanlarımızı, Sayın Tim Başkan Vekillerimizi sahneye davet ediyorum.
Siz beraber veya Mustafa Bey'e verelim. Al. Mustafa Bey.
Evet. Beni layık gördü bakanlarımız. Teşekkür ediyoruz. Hazır mıyız? Ses seda yok. Hazır mıyız? Sektörümüze önemli katkılar sağlayacak ve iki bakanlığımızın koordinasyonunda hizmete giren bu güzel merkez sektörümüze, şehrimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyor. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Bugün bizlerle olarak bu anlamlı töreni onurlandırdığınız için teşekkür ediyor. Kimya Teknoloji Merkezi'nin ülkemize ve sektörümüze hayırlı olmasını diliyoruz efendim. Değerli misafirlerimiz, şimdi ise Kimya Teknoloji Merkezimiz öncelikle kıymetli bakanlarımız tarafından ziyaret edilecek. Sonrası siz değerli misafirimizle teknoloji